Dostlar, hepinize selamlar. Bugün itibariyle artık final yapmış olan It Welcome to Derry dizisinin hikayesinden size bugün videoda bahsetmek istiyorum. Ve daha doğrusu çoğunuzun kafasında karışıklık yaratmış olan finali bugün sizlere açıklamaya çalışacağım. İlk olarak spoiler vermeden önce dizi hakkındaki görüşlerimden bahsedecek olursam, bence dizi sekiz bölüm boyunca çok akıcı bir diziydi. Korku sahneleri oldukça yerindeydi. C G I'lar çok başarılıydı ve birazdan değineceğim kurgusu da kitaplara bence oldukça sadıktı. Bu diziye karşı ön yargılıydım bayağı. Açıkçası beni bayağı şaşırttı çünkü mükemmel diyebileceğim bir iş vardı ortada. Final de bence aynı şekildeydi bu arada. Burada ufak bir uyarı geçmek zorundayım. Videonun burasından sonrası diziden spoiler içerir. Ona göre videoya devam etmenizi tavsiye ederim. Şimdi dostlar, ilk olarak dizi bin dokuz yüz altmış iki yılının Derry kasabasında geçiyor. Yani bu da bizim ilk filmimizden yirmi yedi yıl öncesine, yani Pennywise'ın ilk filmden bir önceki avına tekabül ediyor. Dizi hakkında bilgi vermem gerekirse dizi üç sezondan oluşacak ve her sezon bir önceki sezondan yirmi yedi yıl geriye giderek devam edecek. Yani dizi gittikçe geriye gidecek. Bunun sebebini birazdan anlatacağım. Ama size dizi içerisindeki olayları yorumlamadan önce Pennywise nasıl dünyaya düştü ilk olarak bundan bahsetmem gerekiyor. Dostlar, bizim bildiğimiz adıyla Pennywise yani It aslında bir şekil değiştirendir. Kendisi Marklu Kozmos isimli farklı bir boyuttan geliyor ve kendisinin bir kozmik karşıtı yani bir kardeşi var, Maturin. Pennywise Maturin tarafından yenilgiye uğratılıyor ve Maturin Pennywise'ı yendikten sonra onu bir kozaya hapsederek dünyaya gönderiyor. Ayrıca çoğunuzun bildiğinin aksine Pennywise insanlar daha dünyada yokken dünyaya düşmüştür. Ama kendisi Maturin'le olan mücadelesi sırasında kaybettiği güçlerini tekrardan toplayabilmek için çok uzun bir süre uykuda kalmıştır. Pennywise bu yüzyıllarca süren uykusunun ardından eski gücüne tekrardan kavuşmak için insanları korkutmaya veya onlarla beslenmeye başlıyor. Bu şekilde gücünü daha hızlı kazanabildiğini fark ediyor. İnsanlar ilk dünyaya gelmeye başladıktan sonra Shokopiwa kabilesi Pennywise'ın yaşadığını keşfediyor ve onu ilk başta anlamaya çalışıyorlar. Onu anladıktan sonra ise Maturin'in onu dünyaya gönderdiği kozanın parçalarının onun gücünü emdiğini fark ediyorlar. Daha sonra ise onu Derry kasabasındaki Batı ormanına hapsedebilmek için ormanın etrafını o parçalarla kaplıyorlar. Ve Pennywise ebediyen bu şekilde Derry'e hapsedilmiş oluyor. Pennywise'ın yirmi yedi yıl arayla çocukları avlamasının sebebi ise aslında Derry kasabasındaki çocuk sayısının oldukça az olmasından kaynaklanıyor. Yani eğer yirmi yedi yıl arayla bu işi yapmazsa kasabadaki tüm çocukları bir anda tüketebilir ve bu şekilde çok uzun süre aç kalır. Shokopiwa kabilesindeki Rose karakteri dizide oldukça fazla izlediğimiz karakterlerden biri. Kendisi General Shaw'un çocukluğunda onunla tanışıyor ve ona aslında Pennywise'ın varlığından bahsediyor. General Shaw büyüdükten sonra tabii ki ordunun başına geçince ise Pennywise'ı iç karışıklıkların çıkmasını önlemek için bir araç olarak kullanmak istiyor. Bunun için de çevredeki herkesi kandırıyor. Bu süre zarfında ise yirmi yedi yılın ardından tekrardan avına başlamış olan Pennywise aslında kendi öldürdüklerinin suçunu başkalarına atıyor. Yani Derry kasabasını manipüle ediyor.
Bunun en iyi örneği aslında kendi öldürdüğü bir çocuğun suçunu sinema sahibine atması diyebiliriz. Kendisi zaten Derry kasabasının oldukça ırkçı olduğunun farkında ve bunu kendi lehine çevirerek suçu o adamın üzerine atıyor. Zaten Pennywise genel olarak Derry tarihindeki en önemli olayları hep bu şekilde insanları manipüle ederek çıkarmış ve bu şekilde kaostan beslenmiş bir karakter. Yani çatışmayı kendi çıkarına çeviren bir karakter. Bu yüzden zaten dizi boyunca çocuklar Pennywise'ın varlığını insanlara açıklamak isteseler de insanlar çocukları deli zannediyor. Bu da zaten Pennywise'ın planladığı bir şey aslında. Pennywise dizi boyunca bir sürü çocuğu kaçırsa da en önemli ve son katliamı olan Black Spot Night Club yangını yedinci bölümü itibariyle bizlere anlatılıyor. Black Spot Night Club yangını zaten Derry kasabasının en önemli olaylarından biri. Çünkü içeride yirmi dört tane asker ölüyor. Tabi o yangını aslında dolaylı yoldan çıkartan kişi de Pennywise. Çünkü zaten ırkçı olan Derry kasabası toplumunu o adamın suçlu olduğuna ikna ederek orayı yakmalarını sağlıyor. Yani aslında Black Spot Night Club yangında Pennywise'ın planının bir parçasıydı. Kendisi zaten o yangın sırasında birçok insanı yiyerek onlardan beslendi ve sonra da uykuya çekildi. Buradaki Rich karakterinin yangında öleceğini zaten filmlerden biliyor olsak da bu sahneyi izlerken yine içim acayip buruldu. Kesinlikle çok dramatik bir sahneydi bence. Dizide sık sık izlediğimiz karakterlerden biri olan Halloran'dan bahsetmek istiyorum bir de size. Halloran, Stephen King evreninde daha önce gördüğümüz Sleep Doctor veya The Shining gibi filmlerde de karşımıza çıkmış bir karakter. Kendisinin psişik güçleri var. Yani aslında dizide de gördüğümüz gibi insanların zihnine girmek gibi daha birçok farklı özelliğe sahip. Ayrıca kendisi bir nevi ölümsüz. Yani fiziksel olarak kendisini öldürseniz bile ruhani boyutta kendisi yaşamaya devam edebiliyor. Fakat kendisinin en çok korktuğu varlık şu anda Pennywise. Çünkü Pennywise onu ruhani boyutta da yani kalıcı olarak öldürebilecek güce sahip bir karakter. Ayrıca dizinin son sahnesinde Londra'da bir otele gidiyorum demesi de The Shining filmine yapılan güzel bir göndermeydi. Dizinin yedinci bölümünün sonunda General Shaw oradaki menhirlerden birini, yani Pennywise'ı hapis tutan parçalardan birini yok ediyor. Bu da artık Pennywise'ın serbest kalmasını sağlıyor. Bu da şu demek, Pennywise'ın artık herhangi bir çocuk sınırı yok. Çünkü tüm ülkeye, hatta belki de ilerleyen zamanlarda tüm dünyaya erişebileceği için isterse dünya üzerindeki tüm çocukları ve tüm insanları tüketebilir. Bu da zaten Pennywise'ın eski gücüne tekrar kavuşması demek oluyor. Bu arada burada şundan da bahsedeyim. Pennywise'ın amacı eski gücüne tekrardan kavuşup kendi boyutuna geri dönmek. Yani çok büyük ihtimalle tekrardan Maturin'e saldırıp onu mağlup etmek. Dizi içerisinde Maturin'e yapılan bir sürü de gönderme mevcut bu arada. Yani dizide birçok kez kaplumbağa görmenizin sebebi de Maturin'e yapılan göndermelerden kaynaklı. Az önce de söylediğim gibi Maturin kozmik bir kaplumbağa çünkü. Ve dizinin final sahnesinde de parçayı tekrardan yerine koyarak Pennywise'ı tekrardan hapsediyorlar. Yani bu şekilde Pennywise Amerika'ya, hatta dünyaya açılamıyor. Ve bu sahnede Pennywise Marge'a bir konuşma yapıyor. Ve bu konuşma esnasında ilerleyen zamanlarda Marge'ın oğlunun Pennywise'ı öldüren bir grup çocuğun arasında yer alacağını söylüyor. Öncelikle size Marge'ın kim olduğundan bahsetmem gerekiyor.
Marge filmlerde gördüğümüz Rich karakterinin annesi. Zaten Rich'in ismi Marge'ın çocukluk aşkından geliyor. Burada yapılan açıklamayla birlikte de dizinin aslında It'in ikinci filminden sonrasında geçtiğini öğreniyoruz. Olay aslında şu. Pennywise It'in ikinci filminde öldükten sonra kendisi de söylediği gibi aslında orada tam olarak ölmüyor, yeniden doğuyor ve kendisi ölümünü engelleyebilmek için geçmişe gidiyor. Geçmişe gittiğinde de kendi ölümünü engelleyebilmek için kendisini öldüren çocukların ailelerini öldürüyor. Yani bu sayede o çocukların hiç dünyaya gelmemiş olmasını sağlayacak. Filmlerde gördüğümüz Rich ve Mike karakterlerinin doğmasını engellemek için de Rich'in annesi Marge'a ve Will'e saldırıyor. Yani eğer bu iki çocuktan birini dizi içerisinde öldürebilmiş olsaydı Pennywise amacına ulaşacaktı ve ikinci filmin sonunda asla ölmemiş olacaktı. Fakat şu an bunu başaramadığı için bu olayların da yirmi yedi yıl öncesine giderek burada gördüğümüz çocukların da ailelerini öldürmeye çalışacak. Yani bayağı film serisinde izlediğimiz çocukların atalarını yok etmeye çalışacak. Dediğim gibi dizi üç sezon olarak planlandığı için çok büyük ihtimalle ikinci sezonda da başarısız olacak. Fakat üçüncü sezonda başarılı olursa eğer, ki olacak gibi görünüyor, o zaman Pennywise'ın hikayesi tekrardan beyaz perdeye taşınabilir. Çünkü kendisi ikinci filmde hiç ölmemiş olacağından dolayı kendisine bir devam filmi çekebiliyor hale gelecekler. Yani toparlayacak olursak Pennywise aslında geçmişe giderek kendi ölümünü engellemeye çalışıyor. Olayı kısaca bu şekilde özetleyebilirim. Ayrıca son olarak dizi içerisinde bahsedilen Pennywise'ın kızından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz It denen varlık bir şekil değiştiren, bunu zaten videonun başında söylemiştim. Kendisi dünyaya geldikten sonra insanların arasına karışabilmek ve çocukları en kolay şekilde hedef alabilmek için bir palyaço görünümü seçiyor. Bu palyaço görünümünü de Derry kasabasının sirk palyaçosu olan Bob Gray'den alıyor. Kendisini zaten Bob Gray'i öldürdüğü sahneyi dizide göstermişlerdi. It'in ikinci filminde yaşlı haliyle, bu dizide de biraz daha genç haliyle karşımıza çıkan Ingrid Kirsch aslında Bob Gray'in kızı. Yani Pennywise görünümünü karşında görünce Pennywise'ı babası zannediyor. Olay bundan ibaret. Yani Pennywise'ın biyolojik olarak bir kızı yok. Ingrid Kirsch ise babasının yolundan gitmeye çalışan bir karakter. Bu yüzden kendisi de bir palyaço kostümü giyiyor. Kendisinin palyaço ismi de Periwinkle. Dostlar, bugünlük dizi hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Size finaldeki olayı olabildiğince açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.